Şimdi bakıyorum. 10, 14. Dolu. Bayağı dolu bir tesbih. Damlalarda haskaya damla dediğimiz tespihlerde böyle dolu olanlarını çok seviyorum. Kapsülümsü badem kesim gibi. İmamenin taşlarla uyması çap olarak çok hoşuma gidiyor. İtamenin yine taşlarla uyması çok hoşuma gidiyor. En çok hoşuma gideni de usta işçilikli olması. Bu da çok hoşuma gidiyor. Büyük bir damla, evet. Çekimi zaten keyifli. Görünce zaten anlamıştım bunun böyle olduğunu. Şimdi bunu yapan ustamız nasıl buldu, nasıl yaptı bilmiyorum da güzel bir kutu ayarlamış buna. Şimdi az önce taşımaya çalıştım. Bayağı ağır, bayağı ağır. Evet, yine bir Baltık damla kehribarı. Koleksiyonculara özellikle tavsiye edeceğim bir ürün. Usta haskayadan, yani bu tespihi yaparken kullandığı o haskayadan bir parça buraya bırakmış. İçerisinde fosil olduğunu fark ettim. Bu da hoşuma gitti. Temiz bir işçilik olmuş. Yani ustanın el emeği var. Simetrik yapısı var. Güzel de bir kutu yapmış. Bence ideal. Bakalım bu tek ürün hangi dostumuzdan olacak? Şimdiden hayırlı olsun diyorum ona.